Hepinize merhabalar. Bugün yine farklı bir mekandan açtık videoyu. Instagram'dan takip edenler yaz başında bir anket yapmıştım. Burayı böyle gelip çekmiştim. Burada bir video çekelim mi? yüzde doksanın üstünde evet çıktı. Hayır diyenler de mesaj attı. Abi yanlışlıkla bastık diye. Arkadaşlar bugün kayınpederimin yazlığındayız. Gerçekten güzel bir yerdeyiz. Böyle gemi gibi bir yerden size bugün mangal yapacağız inşallah. Bugünün aslında bizim için özel bir önemi var. Yani bu videoyu çekerken yeğenimin bugün sünneti. Hani bugünü onun için ölümsüzleştirmek istedik. O yüzden de bu videoyu onun hatırına çekiyorum. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Her zaman yaptığımız gibi iki tane parafin tutuşturucu kullanacağız. Bugün burada bir Kingston marka bir mangal vardı. Daha önce Bauhaus'tan almıştık. Bu kova da yine Kingston'un. Bayağı da kapasiteli bir şeymiş. Bunu ben ilk defa kullanıyorum burada. Çok da rüzgarlı. Bugün açıkçası çok hazırlıklı gelmedim. Biraz rüzgar sesi geliyorsa kusura bakmayın. Evet, parafin tutuşturucuyu yaktık. Tamam. İki tane her zaman yaptığım gibi üzerine bırakıyorum. Çocuklar ne sever? Hamburger. Bugün bir sürü et getirdim buraya. Ne seveceklerini tahmin etmediğim için. Bir kilo da şöyle bir hamburger kıyması yaptırmıştım. Şöyle iri çekim. Dananın bu döş brisket kısmından yaptırdım bu sefer. Buradaki imkanlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O yüzden de yine en uygun smash burger dedim. Yanıma birkaç malzeme de getirmiştim. İçine koymak için karamelize soğan yapacağım. Şöyle soğanlardan doğramaya başlayalım. Soğanları hallettik. Şimdi bunun sosunu yapalım. Benim bu tür e, hamburgerlerde biliyorsunuz bir sosum var. Mayonez, ketçap, sriracha koyarım biraz. Çok az da hafif acı. Bugün çocuklar da yiyeceği için sriracha ile acı miktarını daha az koyacağım ama böyle var yok hissettirecek. Bunda aynı zamanda sirke ve sarımsak da var. Gerçekten güzel bir lezzet veriyor. Ben şöyle göz kararı beş birim mayonez, beş birim veya dört birim gibi e, ketçap koyuyorum. bir birimi de veya iki birim diyelim acı ve sriracha ile tamamlıyorum. Şöyle bir karışım yapıyoruz. Bunun içerisine çok ince kıydığınız turşu biberlerden koyabilirsiniz. O da çok yakışır. Ama ben bugün dediğim gibi çocuklara yaptığım için bugün koymayacağım. Ama sizin aklınızda bulunsun.
Şöyle rengi biraz açık olması lazım. Yani mayonezi birazcık böyle baskın olacak. Şöyle bir renk. Daha önceden bu sriracha sosu denememiş olanlarınız varsa bence bir kere bir şans verin. Kime tattırırsam müptelası oluyorlar. Gerçekten güzel bir sos. Hafif acılı, sarımsaklı, çok güzel. Sosumuz hazır. Bu şekilde. İsterseniz bunu sosun içine de katabilirsiniz. İsterseniz belki herkes sevmez diye ben ayrı koyacağım. Sadece isteyenlere. Ama sizin aileniz seviyorsa direkt sosun içine de katsanız olur. Hazır oldu şöyle. Artık mangala dökebiliriz. Ben böyle iri meşe kömürü kullanıyorum. İnan şuradan dahi böyle ellerimi kabartıyor ya. O kadar sıcak. Evet, kömürü bu şekilde ayarladım. Üzerine de ızgarasını koyuyorum. Şimdi ilk baş soğanlardan başlayacağım. Şöyle bir tepsim var. Bunu baştan soğanları karamelize etmek için kullanacağım. Daha sonra da smash burger yapmak için kullanacağım. Bugün ilk defa deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi üzerinden birazcık şöyle zeytinyağı gezdireceğim. Bu kadar yeterli. Bundan sonra karıştırıyoruz biz. Devamlı karıştıracağız. Şu an altta ateşimiz bayağı kuvvetli. Karıştırmazsak soğanlar hemen yanar. Soğanları bu kadar karamelize etmek yeter. Daha fazla iyicene yok olsunlar istemiyorum. Şöyle renkleri hafiften karamele döndü mü benim için yeterli. Bu şekilde soğanlarımızı topluyoruz. Şöyle güzel bir hamburger ekmeği buldum. Bunları şöyle ortalarından kesiyorum. Bu şekilde. Bunları birazcık kızartacağım. Arkadaşlar şöyle önden ekmeklerimi birazcık ısıtacağım. Köfteler ince olduğu için hemen zaten çabucak pişiyor. Şöyle ekmekler birazcık kızarsa bana yeter. Bu arada saç bayağı kızdı. Bunu hemen bırakırsanız bakın hemen yanar. O yüzden gözünüz hemen üstünde olsun. Birkaç saniye yetecek çünkü. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar ben şöyle kıymamı, anam uçtu bizim kağıtlar.
<laughs> Çok rüzgar var var ya, her yer her yerde. <laughs> Kağıtları sıkıştırmıştım altına, uçtu gitti. Şimdi ben şöyle kıymayı aşağı yukarı yüzer gramlık porsiyonlar şeklinde ayarladım. Şimdi şöyle kalan tek kağıdımla şunu basayım. Gerçekten zor oldu bugün bana biraz. Bu rüzgar bozdu işi. Şöyle on saniye üzerine bastırıyorum. Ver abi. Hop. Şu kağıtlarımızı alabiliriz artık. Şöyle bir ilk koyduklarımdan bir kontrol edelim. Şöyle hemen şunların peynirlerini üzerine koyuyorum. Evet, şöyle yapalım. Birer cheddar koyalım. Şunu da hemen bir kontrol edelim. Bunların da hemen peynirlerini üzerine koyuyorum. Köftelerimiz olurken ben şöyle biraz altına biraz üstüne ekmeğin sosunu koyuyorum. Şöyle alt ekmeklere biraz karamelize soğan koyacağım. Evet arkadaşlar, artık toplamaya başlıyorum. Şöyle of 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 of. Şöyle köfteleri koyduk. Üzerinden birkaç dilim turşu koyuyorum. Üst ekmeği de bastırdım.
Çok güzel gözüküyor ya.
Evet arkadaşlar, ilk burgerimiz hazır. Hemen ötekini de yapalım.
Şöyle. Şöyle üzerine yine bunun da turşusundan koyuyorum. Üst katını da üstüne kapatıyorum. Şöyle bir ortadan keselim. Şöyle bir tadalım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. Bugünün yıldızı burada. Şeref bugün sünnet oldu. Sizden de bir maşallah alırız. Aşağı yorumlara maşallahları görelim. Şeref hamburgeri çok seviyormuş. Benim de videolarıma konuk olmak istiyordu. Bugününü şöyle YouTube'a ölümsüzleştirelim istedik. Şöyle sağımda babası, bacanağım benim küçük bacanağım. Solumda da büyük bacanağım var. Müsaadenizle <laughs>
Müsaadenizle, müsaadenizle biz de bir <laughs> tatmak istiyoruz.
Müsaadenizle tadıyoruz. Bismillah.
Hmm.
Nasıl oldu?
Gerçekten harika olmuş.
Beğendim.
Yani bacanağım diye söylemiyorum ama leziz bir tat. Çok lezzetli bir tat olmuş yani.
Şeref, beğendin mi oğlum? <laughs>
Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Sen konuş sen.
Harika mı?
<laughs>
Ben de konuşacağım da çok sevdim, konuşamıyorum.
<laughs>
<laughs> Harika olmuş, eline sağlık Mustafa.
Afiyet olsun. Arkadaşlar yapması kolay, malzemesi az ve gerçekten çok lezzetli bir burger. Daha önce kanalda bunu yapmıştık. Ama bunu çoluk, çocuk, büyük gerçekten herkese hitap eden bir burger. Bugün de yaptık. Sosunda acı var mı? Sana geliyor mu acı? He? Kötü mü sence? İyi mi? İyi bakalım. Şerefe beğendirdiysek gerisini boş ver zaten. <laughs> Problem yok. Ahmet abi?
Ben çok beğendim. Acılık da gelmiyor. Özellikle soğanlar falan harika olmuş. Ellerine sağlık diyorum.
Afiyet olsun abi. Umut'cum.
Söyleyecek bir şeyim yok. <laughs> Harika olmuş, eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun. Arkadaşlar bugün böyle biraz spontane oldu. Yani profesyonel ekipmanla çekmedik. Sonradan aklımıza geldi. Dedik ki ya biz niye böyle bir şey yapmıyoruz? Eldeki imkanlarla böyle bir video çektik. Şöyle güzel bir manzarada, umarım beğenmişsinizdir. Eğer rüzgar sesi falan geldiyse hakkınızı helal edin. Dediğim gibi profesyonel ekipman getirmedim yanımda. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.